Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Köpeklere yemek getirdik. Mezbahanenin arka taraflarına yavrulamıştı. Şu anda etlerini getirdim, verdim arkadaşlar. Toplam 7 tane köpek var. Bir tanesi rahatsız. İğne yapacağız onu. Diğerleri de o tarafa gitti. Biz buradan ayrılalım. Onlar gelsinler. Gel, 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 gel. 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 Arkadaşlar bu sıcakta hayvanlara bir kova su bırakalım. Açsalar yemek bırakalım. Biz de yemek getirdik. Hayvanlara biraz et getirdim. Verdim yesinler. Arkadaşlar sıcaktan hayvanlar perişan olmuş. Gel bakın gel. Gel gel gel. Gel. Görmedi et ha. Ciddi ciddi hadi. Evet. Bu da hırçın erkek arkadaşlar. Bunlar kangal yavrusu. Orijinal bunlar. Çiftliğin kangalları. Erkek ya üstteki. Tamam sakin ol. Gel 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 gel. Gel sakin ol gel. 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 Hayvan
Bayılmış ya.
sıcaktan ha mı?
Baksana öyle gibi olmuş ha.
Niye öyle olmuş aslan?
Sulak mı?
Av kovada su var mı? Kovaya çıkıp sokup çıkarsana abi. Rahatsız herhalde hayvan. Kafası kalsın dışarıda.
Ölür o herhalde ya. Gençlik mi almış acaba ya? Bunlara şeydek de akşam parazit yatırım vurum ya. Gel. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 bir tane de araya gitti. 6, 7 taneydi bunlar. Anneleri bakmıyor, biz bakıyoruz. Bu sıcak havada arkadaşlar duyarlı olalım. Lütfen su kovası koyalım, su koyalım hayvanlara. Sıcağı görüyorsunuz. Terden mahvoldum. Hayvan rahatsız ya. Üzülüyor. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.